Türkiye'de koronavirüsle mücadele kapsamında gösterilen büyük başarının ardından kontrollü normal hayata geçiş başlamıştı. Oyun salonları ve internet kafeler koronavirüs normalleşme süreci kapsamında son olarak açılan işletmeler arasında yerini aldı. Bu kapsamda oyun salonları gerekli şartları yerine getirmek koşuluyla bugünden itibaren hizmet vermeye başladı.
Sağlıkçıların ve belediyenin verdiği önlemleri yerine getirdik. Dezenfektanları koyduk. Ateş ölçerlerimizi koyduk. Kolonyayı, maskeyi. Gerekli aralıkları sağladık. Bir metre mesafe uy- kurallarına uymaya çalıştık. Afiş broşürlerimizi astık duvarlara. İnsanların faydalanabilmesi, görebilmesi, bilinçlenebilmesi için. Yani gerekli kuralların hepsine rivayet ediyoruz şu anda. Bu şekilde açtık. Bugün itibariyle başladık iş yerimizde çalışmaya. Şu ana kadar henüz öyle bir şeyle karşılaşmadık. Gelen arkadaşlar da sağ olsunlar gayet bilinçliler. Siz de görüyorsunuz. Hepsinin hemen hemen maskesi var. Zaten maskesiz içeriye kabul etmiyoruz. Onlar da sağ olsunlar hiç zorluk çıkartmıyorlar. Maskelerini takıyorlar. Ellerini dezenfekte edip. Zaten onların da hoşuna gidiyor bu durum. Çünkü onlar da kendi sağlığını düşünüyor. Biz de kendi sağlığımızı düşünüyor. Henüz öyle bir şeyle karşılaşmadık. Arkadaşlar da kendileri bilinçli zaten. Aynı zamanda gelen arkadaşlar e, hijyen kurallarına uyuyorlar. Biz de kolları görüyorsunuz. Kollarla oynadıkları için tek temas ettikleri şey zaten burada kol. Onlar gelmeden önce biz zaten kolları dezenfekte ediyoruz. Oyun oynayıp gittikten sonra arkadaşlar tekrar dezenfekte edip sehpalara yerine nereyse müsait bir yere bırakıyoruz.